Aşkım, sevgilim.
Baran, hayırdır gece gece?
Sevgilim olaraktan iyi geceler öpücüğümü almaya geldim.
İyi geceler öpücüğü mü?
Evet, hakkım değil mi?
Öyle mi?
Öyle tabii. İyi geceler öpücüğü de hakkım, günaydın öpücüğü de hakkım, ikindi öpücüğü de hakkım, resmi tatil öpücüğü bile hakkım. Hepsi benim hakkım.
Resmi tatil öpücüğü mü? Abartma istersen. Yani şimdi sevgili olduk diye de böyle yedi yirmi dört öpecek değilim ya.
Ya gülüm alacağım çok senden, alacağım çok. Bak hele yıllardır ben bu anı beklemişim. Bütün yılların telafisini yapmamız gerekiyor. Hadi.
Eh madem ne yapayım? Öpeyim o zaman.
Öp o zaman.
Ne yapıyorsunuz siz? Ha? Ne yapıyorsunuz?
Şey,
Sen cevap ver.
<laughs> Şey, şey abi. Ya dişimde maydanoz kalıktı, onu çıkartıyorduk.
Kimi kandırıyorsun lan sen? Ha kimi kandırıyorsun sen? Dişinden maydanoz kalkmışmışmış. Çekil kız sen de şuradan. Gel lan buraya.
Ya dur dur.
Geberteceğim seni gel buraya.
Hala dur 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 ne yapıyorsun ya? Ya basit bir öpücüktü sadece.
Basit mi?
Sensin lan basit. Sensin basit. Senin haberin var mı? Yıllarca o öpücüğü bekleyen ama bekleyip de alamayan kadınlar var.
Evet gülüm ya, hakikat ya. Ne demek basit ya? Ben yıllardır bu anı bekliyorum ya. Yani ne oluyor, basit demeyelim lütfen. Şimdi şapur şupur ya Rabbi şükür de. Ölsem de gam yemem.
Peki dayak yiyin mi?
Niye de?
Niye olacak? Kulağına kupa olsun diye. Bana bak Baran, sen daha fazla kudurmadan tedbiri ele almak lazım. Sen ecik öne gel bakayım. Ecik de soluğa kay. Ha! Eyle iyi.
Ya, ya Baran iyi misin?
İyiyim iyiyim, Baran'a kurban olsun. Korkma gülüm, korkma. Artık şişmediği gibi acımıyor da. <laughs> Alıştık da.
Yok, o ondan değil. Doğru noktaya vurduğum için. Tamamen bozok tekniği. Tecrübe.
Allah Allah. Bak hele abla. Bu bozok tekniğinin öpüşme için olanı var mı?
Var tabii.
Nasıl?
Gel buraya. Gel lan buraya. Gel lan geberteceğim seni.
Abla bağırma! Çocuklar uyuyor.
Ya hala ya of!
Şirinim.
Hı?
O kadar mutluyum ki. Hala inanamıyorum biliyor musun? Sanki rüyadayık. Senle ben sevgiliyik, düşünebiliyor musun?
Ya benim içim hiç rahat değil. Başka yere mi gitsek ha?
Niye de? İki gönül bir olmuş konseptine gayet uygun bir mekan bence.
Yani şimdi burası Ferhat'ın mekanı ya. Ya birden gelir falan hiç uğraşmayayım hadi.
Ya yok gülüm ya. Burası artık benim. Hatta bizim. El koydum buraya. Çobanlar giremez.
Ah, peki madem öyle diyorsan öyle olsun.
Senin dert ettiğin şeye bak. O sıkılan canına kurban olurum ben senin. Bizim daha mühim dertlerimiz var gülüm, bırak bunları. Önümde kazanmam gereken bir etap daha var.
Etap mı? Ne etabı ya? Sen kendi yarışmaya çok mu kaptırdın acaba?
Yok gülüm ya. Benim yarışla marışla ne işim olur? Ben seni kazanmışım. Daha ne isterim? Ama kazanamadığım bir etap daha var. Nişanlanmamız gerek.
E o zaman gelip babamdan isteyeceksin beni.
Ben isterim seni yavrum, ne var da? Ben seni istemeye alışığım. Ama baba da vermemeye alışık işte. Gerçi artık seviyor beni. Vermemezlik etmez.
Bence o kadar emin olma.
Niye? Sevmese evinde saklar mı beni?
Ya sorun da bu zaten. Senin saklanmak zorunda olman. Yani adam kanun kaçağına neden kızını versin ki?
Doğru diyorsun. Vermez değil mi?
Vermez tabii. Ya senin ilk önce bunu halletmen lazım.
Ya gülüm birkaç yıl olsa hallederik de otuz yıl. otuz yıl ben sensiz ne yaparım?
Onları bu suçları işlemeden önce düşünecektin. Ama senin ne yapıp edip bu işten kurtulmanın bir yolunu bulman lazım.
Hey kurban olduğum Allah! Bir yerden alayım, bir yerden vereyim. Önceden kuş gibi özgürdüm, sen yoktun. Şimdi sen varsın, özgür değilim. Şirinim, kaçak mı buralardan? Yurt dışına gidek. Benden gelen.
Ya ben seni dünyanın öbür ucuna bile gelirim. Ama bu şekilde olmaz ki. Ya kaçaklığın bir sonu yok. Ne yapacağını bütün ömrün boyunca kaçacaksın mı? Ya senin bunu başka türlü çözmen lazım.
Doğru diyorsun gülüm. Başka yollar bulmalıyım. Evet, sana kavuşmanın legal yollarını bulmalıyım.
Yani aslında acele de etmene gerek yok. Yani ne de olsa daha üniversite okuyacağım. En az bir dört yılımız daha var.
Üf! Tamam o zaman. Ben dört yıl yatıp çıkmanın bir yolunu bulayım.
Allah Allah, öyle ısmarlama oluyor mu ki?
He, tamam tamam. Şimdi sen mezun olacaksın, ben özgür olacağım. Sonra evleneceğiz işte. Dört yıl mı dedin?
Dört yıl.
Dört yıl. Dört yıl. Dört yıl. Dört yıl, dört yıl.
<laughs> Dört yıl.
Dört, dört. Dört yıl. Dört yıl.